Herkese selamlar. Injustice iki Mobile'in yeni bir bölümündeyiz. Yine solo raid'deyiz. Solo raid'den yardırıyor ve cardırıyor. Şimdi cardırmak ne demek onu bilmiyorum ama şimdi şuradan hocam beş yıldız karakter yine alabilecek miyiz bu videoda? Alacağız. Ee, bugün bitiremezsem yine siz hızlı bir şekilde <laughs> sen görmüş olacaksınız yirmi dört saat sonraki savaşımı. Usta biraz zorlamaya başladı. Artık harbiden bayağı zorlanıyorum diyebilirim ya. Gerçekten bayağı can sıkmaya başladı da şu arkadaş özellikle bayağı bir boktan bir karakter. Ee, sabit girmemizi çıkmamızı falan engelleyebiliyor. Yeteneklerini yemememiz kesinlikle gerekiyor. Bir şekilde dodge'lamam lazım o yeteneklerini. Çok canımı sıkıyor yoksa. Umarım öyle bir şey yaşamayız. Şimdi e, şeyler aynı, artifactler aynı, hiçbir şeyleri değiştirmedim. E, sabit. Şöyle öbürünü de göstereyim hemen size. E, yani şu birinci kısmı en azından yenersek Heroic modda belki bir şeyler başarırız. O zaman e, Nora Snowgolom'uzdan gelmiş olacak. E, King of At- Atlantis Aquaman'imizi de belki kullanabiliriz o sıralar. Ekipmanlarını şu anda alamadım çünkü ona şey yapamadım da bu niye böyle bir an geri giderekten başladı. Tamam, şöyle geçeceğim. Şimdi bunun S P birini atmamız gerekiyor. Ve S P'lerini kesinlikle yemememiz lazım. Direkt atabiliyor S P'lerini. Ona dikkat etmemiz lazım abi. Tamam. Hayır. Dur. Tamam. O ne oğlum ya? Dur. Kaydıramadım. Tamam. Şimdi bunları yemediğimiz sürece çok inanılmaz büyük bir sıkıntı olmayacak ama öbür türlü gerçekten inanılmaz bir sıkıntı oluyor açıkçası. Şöyle hocam. Az önce çünkü bak çıkmamı şu an engelleyip yok tamam engellemedi. Az önce sıkıntı olmuştu. Az önce değil de e, öğlen maç yapıyordum bu şeyin maçını. Bu arkadaşın maçını. Şunu bir daha atacağım bu arada. Açmaya yakın olsun. Tamam. Blokta kalacağım. Tamam. Yetenek atabilir. O yüzden biraz çekiniyorum valla. Çekinmemek de elde değil gerçekten. Şöyle bir geçeyim bakalım hocam. Tamam. Buna niye geçtim bilmiyorum. Çaktırmayın. Güzel. Yeteneğini yemedik. Şöyle bir şey yapalım. Orada şeye geçecektim de. Ee, ya bu takımı ben şeyde farklı oynuyorum. Ne derler? Bir dakika. Şöyle bir altar al. Tamam. Şöyle bir al. Şöyle bir geçeyim üstüne bir de. Hayır işte şimdi bu çok kötü oldu. Evet çıkışım şu an çıkamayacağım abi belli bir süre. Ve sağlam yine sıfırladı onu bir de bak. Allah'ın salak karakteri seni bir de kilitliyor ya. Tamam. Yeteneklerini kesinlikle yemememiz lazım. Uzun bir süre kilitliyor. Gerçekten uzun bir süre kilitliyor. Hani baya baya bir can sıkabilecek duruma geliyor. Şöyle geçtim. Hadi oğlum. Bir dakika on beş saniyemiz var. Nasıl yetenek attın lan? Yeteneklerini sen... Oğlum nasıl ya? Yeteneklerin senin şey olmuş olması lazımdı. Ne aptal karaktersin ya. Kilitlenmiş olması lazım. Takımın pasifinde var o. Şey açtığım zaman Allah kah... Neyse tamam çıkmaya zorladı. Bu bayağı iyi.
Tamam. Şöyle. Hadi hocam. Hadi bir tane daha açabilecek miyiz? Açtım. Vallahi açtım. Tamam. Bitmek üzere bu arkadaşın işi. Bitti. Uh. Ya iki savaş aldı bu benden. İyi olmadı yani. Gündüz tek de bunu bitirseydim eğer bayağı bir iyi olabilirdi. Hasarım artık yetersiz kalıyor. Çünkü Batwoman'ı Drown'um sadece üç yıldız. Ee, o mevzu da yani yoruyor. Hani dört yıldız olsa yine belki bir şeyler yaparız da. Şimdi Bane'in canı seksen milyon. Diğer şeyle aynı. Heroic moddaki bossların canlarıyla aynı bunlar zaten. Değişen bir şey yok. Şimdi bu arkadaş damage over time atacakmış. Hmm. Evet. Power Generation yüksek ve Power Drain'e karşı dayanıklıymış bu arkadaş. Evet. Ee, increase damage over time diyor. Bir de yüksek hasar yiyeceğiz. Valla ne yaparız bilmiyorum. Bir kahvemden bir de hızlayayım ben de o sırada bir. Evet, salak gibi buz yuttum. Buzlu yapmıştım kahveyi, şu an ağzım üşüyor. Abi aşırı kötü oldu, ağzım üşüyor şu an. Ses geldiyse çok üzgünüm. Hayvan gibi buz kırdım şu an ağzımda. Şöyle bir tane atacağım. Ee, şöyle bir al bakalım balım. S P biri kapandı, o yüzden çekinmeyeceğim diyecektim de. Tamam. Allah kahretsin seni ya. Blokta da kalıyorum. Tamam. Yalnız hasarımız iyi değil. En azından şeyi açmam lazım. Bir dakika. Tamam. Tamam. Dur lan, dur lan. Canı şu an çok yüksek seviyede. O yüzden Robin burada baya baya iş yapacaktır. Şu S P üçü bayağı vuracaktır büyük ihtimalle. Bakalım. bir milyon dokuz yüz elli dokuz bin. iki milyona yakın vurdu. Tamam. Şunu atayım sana ben bir ya. Sen çok fazla yetenek atmaya başladın. Aslında salaklık oldu biliyor musunuz? Hiç de gerek yoktu atmama. Bak işte normal modda bunu yapabiliyorlar. Normalde heroic modda böyle bir şey yok ya. S P atabilir yine, bekleyeceğim birazcık. Tamam. Şimdi şunu bıraktım mı tamamdır. Yanlış geçtim ya. Allah kahretsin ya. Of, trolledim abi. Vallahi trolledim. Hayır. Sakın. Sakın S P falan atma. Robin'in ölmesi lazım. Robin'in ölmesi lazım. Tamam. Robin ölüyorsa ölsün. Öldü. Tamam, ona yapacak bir şeyimiz yok. Bir dakika. Şunu bir atayım. Tamam. Dur. Bir dakika. Abi atmama yeteneklerini ya. Tamam. Araya girmek çok zor Catwoman'da. Robin'imiz geri geldi bu arada. Bir sıkıntımız kalmadı. Şimdi Batman'e geçiyoruz hemen. Balım bir dursana bir. Heh. Tamam.
Bir tane combo atlıyorum. Az önce onu fark ettiniz değil mi? O büyük bir salaklık mesela, yapmamamız lazım. Abi hayır ya. Bura, bu da iki deneme alırsa en azından. Neyse, tek videoya bitirememiş olacağım. Sıkıntı yok ya. Vallahi böyle böyle alışacağız da. Yani. Tamam, sakin ol. Şöyle bir geçeyim. Bir tane bir S P üç. Burada hasar yemen gerekiyor canım. Kaç yedin? bir milyon yedin. Güzel. Nasıl bloğa geçiyorsun? Bak o imkansız işte. Bu normal modun geri zekalılığıdır ya. Vallahi geçememesi lazım. Çok salak bir olay. Bir daha şöyle bir atayım. Yine bir milyon yiyor da. Hayır nasıl? <laughs> Bloklayamaman lazım senin balım ya. Vallahi bloklayamaman lazım. Şunu atayım sana bir balım. Bir de şuradan bir Joker'e geçtik mi? Hayır. Dur. Heh. Lan vursana. Heh. Tamam. Lan çok da vurmuştuk ya. Vallahi çok da vurmuştuk abi. Daha iyi oynasam olurdu biliyor musunuz? Benim hatam ya. Vallahi benimle alakalı bir durum. otuz iki milyon vurmuşuz. dört milyon yedi yüz bin kalmış. Bane'i yenemeyeceğiz büyük ihtimalle ya. Ee, çünkü üç deneme kalacak. Bane bir de ana boss ya. Büyük ihtimalle fazla hasar yiyeceğiz. Ee, ah be abi. Yani yenmek de istiyordum bu bugün de. Neyse tamam, gelelim bakalım hadi. Bir sıkıntı olmaz herhalde ya. Hallederiz diye düşünüyorum bir dert olmadan. Şöyle bir gel bakalım yavrum. Tamam. Bak mal gibi yine bu videoya girince oluyor. Normalde dışarıda bunu asla yapmıyorum da. Video dışında falan. Şöyle atayım. Dondurduk. Güzel oldu. Aha. Bak combo kaçırdım mesela. Bu da çok olan bir şey değil normalde o kadar. En azından daha dikkatli oluyorum yani. Tamam. Tamam. Dur lan. Yüzdelik hasar vurduğumuz için Batman'le hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi e, Batman Underground'un bu arada şeyini açmam lazım kesinlikle. S P üçünü açmam lazım. Ama ölecek gibi duruyor ya bu sanki. Şöyle bir atayım da. Bu arada Robin'e geçmem lazım sakın ha. Tamam. Ölürse kötü olurdu. Tamam. Bu arada bunu yaşatabilirim ben ya. Tamam. Bir saniye. Hadi itelim köşeye doğru şunu. Burada birazcık Batman'e geçiyorum. Şöyle azıcık güç biriktireceğim o yüzden. Normalde yapmam lazım bunu ama aç, öldürdük, tamam, gerek kalmadı. Güzel. Güzel güzel güzel. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Şimdi asıl zorladığımız noktaya geliyoruz. Bane. Bane bayağı e, combo interruptible mı bilmiyorum yani. Kombosunu bölebilecek miyiz emin değilim. seksen milyon canı var agamın. Yani bayağı bir canı var. Ama Robin ve Joker gibi bir şey, Batman gibi bir avantajımız var. O yüzden buna hep Joker diyorum çünkü Joker'e çok benziyor. Joker gibi bağırıyor, hareketleri Joker gibi falan. O yüzden garip bir durum. Neyse. Ee, modifier'larına bir bakalım. Ee, Ekstra damage'ı atamayacakmışız buna. Belli bir miktarın üstünde yemeyecek damage'ı. Ee, specials also can't be disabled. Oh, S P de atmaya devam edebilecek biz aynı zamanda. Bu, bu, bu birazcık dübür eden bir durum işte. Ee, bu üzebilir. Bu üzebilir. Umarım üzülmeyiz. Ne diyeyim yani hani e, şey yapmak istiyorum ama böyle tek tekte yenelim istiyorum gerçekten böyle şeyleri de. Şu an için mümkün değil hocam. Tamam reis, sakin ol. Şöyle bir geçeyim hocam. Şunu bir atalım kral sana. Bir blokta kalacağım. Büyük ihtimalle sen freeze zaten hiç yemiyorsun. Dur. Dur ama blokta kaldım be oğlum. Heh. Victim şu anda hala üstünde var. O yüzden açabildiğim kadarını açmam lazım ve şey yapmam gerek. Oo, sen bayağı hasar yiyorsun kral. Sen bayağı bayağı hasar yiyorsun. Öyle böyle değil hem de. Önce Batman'ın Ground'da bu arada şey atacağız. Ee, special atacağız. Ondan sonra bu arkadaşla ilgileneceğiz. Şöyle geçeceğiz. Tamam. Şunu bir basmam lazım. Çünkü bu... Hayır. Oo. Canı çok az. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Infection'ım hala duruyor. Birazcık Robin'e geçeyim. Abi. Bir dakika. Senin şeyin nerede lan? Alt taraftan bir şey çıkması lazım. Heh, beni koruyacak bir şey. Şu. Tamam. Şu can dolduracak birazcık bana. Birazcık. Tamam. Şimdi burada Robin birazcık iş yapacak bak. Burada hasar çok güzel bırakman lazım. Aslan parçam hadi. Kaç vuracaksın? iki milyon dört yüz bin sen aslansın. Güzel. Tamam. You are garbage. You are bir şeyler diyor da. Ağlasın o. Tamam. Şöyle bir tane daha bir S P üç. Vur aslan parçam. Kaç vurdun oğlum? iki milyon dört yüz binde böyle. Maksimum hasarı şu anda sürekli olarak atıyoruz. Şimdi Joker'e geçeceğiz. Joker'le bunun suratına bir tükürelim hemen. Aa, araya girdim be aslında. Aa, sen yetenekleri şey yapılamıyor. Tamam. Hadi oğlum. Ah dur. Hayır hayır sakın sakın öldürmemesi lazım beni. Tamam. Oo. Hayır. Öldürdü lan. Vallahi öldürdü. Hayvanın evladı çok fazla vuruyor ha. Tamam. Dur. Birazcık geri geleyim şöyle. Tamam. Zıpla lan. Heh. Hayır yetenek atma ama ya. Normal mod bok. Nefret ediyorum senden. Tamam Joker'imiz geri geldi aynen. Güzel. Okey okey sıkıntı ama abi çıkışım engellenmiş bir durumda şu anda. Tamam geç.
Hadi. Hadi. Yaparız lan biz bunu. Vallahi ben bunu yaparım, bir şey diyeyim mi? Öldürme ama dur, öldür. Oğlum ne biçim. Aa, tek out'umu da kapattı. Şerefsizin evladı ya. Hadi. Şöyle bir daha. Tamam. Şöyle attım mı? Güzel bir hasar gene yemen lazım aslan parçası. iki milyon dört yüz bin. Çok güzel. Dur. Hayır. Bir tane daha açmam lazım. Tamam. Hadi. Heh. <laughs> Tamam olsun neyse. Kaç milyon vurduk lan? Bir kahvemden gene içeceğim. Buz gelmesi lazım ama bu sefer. kırk altı milyon hocam. Güzel. Güzel. Şimdi kaldı otuz üç milyon. otuz üç milyon tekte vuramayabiliriz. Çünkü Robin şey yapıyor. Yüzdelik hasar vuruyor ya. iki milyon dört yüz bin max hasarıydı Robin'in. Çıkartabileceği belli bir e, kısımda o. Şimdi öyle vuramayacak. Ama bir bakalım. E, görelim. üç denemede yaptıysak gene iyi bu arada. Yarın ana boss'a doğru gitmeye başlayacağız çünkü. Ana boss tabii ki baya baya bir zor olacak. Onun için ne yapacağız bilmiyorum. Hani e, şey yaparım büyük ihtimalle. Kral bir saniye. Ne salaksın ya. Bloğa geçip anında vuruyor ya bir de böyle salak salak. Şunu al. Tamam. Tamam. Bak ya. Şu salak salak hareketlerine bayılıyorum senin reis. Tamam, itelim köşeye doğru. Şimdi yine Batwoman Round'da şey yapacağız öncesinde. E, S P üçümüzü atıp ondan sonrasında burayı elde etme. İşte S P atabilmesi aslında S P, yani special'lar kapatılmış olsa bayağı iyi olacak da. Abi atıp durma ama öldürdün lan. Oğlum yuh ya. Yanlış geçtim bu arada, çaktırmayın. Allah kahretmesin. Tamam. Şöyle atayım bir hocam. Tamam. Bundan sonra zaten şey yapıyor olacağız. Ee, Robin'le bol bol şey atmaya çalışacağız. Altıma güç şeyinin gelmesine çalışıyorum da. Tamam. Bir saniye. Dur kral. Alttan vurma. Ne şerefsizsin sen ya. Tamam. Şimdi geldi. Hadi bir tane S P üç. Kaç vuruyorsun oğlum? Vur bakalım. bir milyon yedi yüz bin. Gayet iyi. Gayet iyi hocam. Şimdi Batman'in burada sakın. Sakın öyle salaklıklar yapma. Sakın. Tamam. Bir tane daha şey açarsam ger-, gerçi gene yaş... S P atıyor işte abi ya. Allah belanı versin. Blokladı bir de. Lan malsın lan. Vallahi çok salak gibi hareket ediyorlar ya. Öyle böyle değil abi. Tamam.
Hadi. Abi hayır, öldürdü ya. Aşağılık köpek. Bir de blokta kaldı. Anan ölsün lan senin. Ya bir dakika, bir tane daha S P çıkartayım bari. bir milyon iki milyon hasardan geri kalmayalım. Dur. Tamam. Vurduk bunu. Hatta bir, birkaç tane daha çıkartabilir miyim acaba diyeceğim de. Bu arada galiba çıkartamadık o şeyi. Metal debuff'ı saymadı. Öldürdü ya. Aptal evladı ya. Abi normal moddan gerçekten nefret ediyorum. Heroic modda bir kere oynadım. Ama yani farkı hissediyorsunuz Heroic modda buranın farkını. Çünkü bosslar orada üç dört defa düz vurmadan size gelip geri zekalı gibi bir anda yetenek atmıyorlar. Ya da mesela dondurulmuş haldeyken boss geçiyorsun diğer şeyle karakterine. Bir anda bloğa geçemiyor. Donmuşsun lan, nasıl blok yapabilirsin ki ya? Yani mümkün değil değil mi? Ama E farklı aptal oyunun. O yüzden evet gene ağlamaya başladım ben. Neyse on altı milyon hadi hocam vuralım ya. Evet mal gibi bir şey seçti mesela Bane. Dedi ki geri geleyim ondan sonra da bir tane düz vurayım. Hani böyle uzaktan şey atayım dedi. Mesela bak yaptığı hareketlere bak. Salak karakter seni. Tamam. Tamam. Gene yaptı bak, gene yaptı bak. Bir de dışarı çıkışını da blokluyor yani geri zekalı. O kadar sinir bozucu bir şey ki. Tamam, blok breaker'ımız var Allah'tan. Yeteneği geldi şu an atacak büyük ihtimalle. Atmadı salak. Mesela mal yani görüyorsunuz değil mi? A I'yı o kadar salak gibi ki. Bu arkadaşa geçip hemen basacaktım da. Tamam. Şöyle bir tane basalım hocam. Niye şeyim kapanıyor anlamıyorum ki. Şöyle bir geçeyim. Dur. Ee, bir saniye. Kral. Dur sakin ol. Sakin ol kral. Bak bloğa geçişi gördünüz mü, bloğa geçişi? O kadar gerizekalı gibi hani. Salak herif ya gene bak. Bir de tag out'umu kapatıyor. O da baya baya kötü bir olay. Tamam açtım gene. Bırak bırak. An Abi hayır öldürecek ya. Bunu öldürürse bu arada geri dönüşümüz yok. Tamam. Random tag out mu yaptı lan o? Oğlum bu ne ya? Çok fazla vurmaya başladı bu salak ha. Öyle böyle değil. Aşırı fazla vuruyor. Ve hasarım gittikçe düştü buna. dört yüz bine düşmüş baksana. Şöyle bir deneyeyim. Tamam hocam vur şöyle. En köşede olduğu için şu an iyileşebiliyoruz da aynı şekilde. S P üçü geldi, attıracağım. Tamam atsın. Okey ölsün Robin. Geri getireceğim onu da. Bu salak ha.
Tamam. Şimdi burada hadi kardeş seninle birazcık iş yapmamız lazım. Gözünü seveyim bak. Burada Robin'e fazla geçmeyeceğim çünkü Robin'in sadece yüzdelik hasarı kaldı. Onu yapmayacağım. Öldüm ama. Öyle bir dert de oldu tabi. Öldü. Oo, vallahi öldü. İyi, üç maçta seksen milyon. Güzel lan. Fena değil. Yüzdelik takım olduğu için. Yani Batman, Batwoman Round tabi yüzdelik değil. O genel max hasara, max cana oranına vurduğu için bir sıkıntı olmuyor da. Güzel. Ee, bayağı güzel. Şimdi bin elmas alacağız. Bu tabii ki bayağı bir değerli olacak. Ee, şu an markette şey paketi var. Bu arada şunların canlarına bir bakayım. Şu kaç? yüz doksan altı milyon muydu bu? yüz doksan dokuz milyon. Ananı avradını, bir de Aquaman ya. Tek atacak bu var ya. Boku yedik. Burada şu en zoru şu. Bayağı bir yo-, yoracak. E, Might Class için ekipmanlarımızı kırıyor. Donmuyor, şey yapmıyor. Re-, random tag'in var. Çok çok zorlayacak bu. Öyle böyle değil. Yani şuna baksana. Ee, Black Lightning'in kombosunu bir de sadece S P üç ile beraber kırabiliyormuşuz. Çok çok zorlayacak. Ee, son kısmı üç günde falan yapabilirim yani. O derece bir zorlayabilir. Neyse, ödüllerimize gideceğiz. Hadi hocam bir Multiverse takımı olur. Bak Batman Ninja takımından olur. Kanka bu ne? Ne veriyorsun? yirmi beş bin Artifact. Bok. Çık. Yani Batman Ninja takımından olur dediğim gibi olur da olur. Çok şey olur. Ama lütfen artık güzel bir şey ver gerçekten. Hani, e, kullanabileceğimiz bir şey olsun. Lütfen artık hesap, hesapta zorlanmaya başlıyor. Lütfen hocam hadi. Ver güzel bir şeyler. Salla bizi oradan. Allah belanı versin. Bir, bir tane raid'de iki kere bu karakterden nasıl veriyorsun bana ya? Oğlum bir öncekinde de bu çıktı. Yeter lan. Ya yeter artık. Yine aynı şey, bir de şu da aynısı yani. Salaksınız ya abi. Yani o kadar yırtınıyoruz. Verdiğiniz şeye bak ya. Anca bunu evrimleyip duruyorum. altı yıldıza çıkacak o karakter. Ne yapayım ben o karakteri ya? Suicide Squad'ın takımı bile yok bende. Sadece o karakter var. İnanılmaz gerçekten, gene kudurdum ya. Neyse. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. En azından uğraştık, o kadar şey yaptık. Bir sonrakinde yine bin beş yüz elmas alacağız. Bu bayağı yedi bin elmasımız olacak. Ve böyle Raven, Zatanna, işte Deathstroke bu tarz karakterler geldiği anda hemen yapışıyor olacağım bu paketlere. Açabildiğim kadar açacağım. Onları bir kere açarsam mister Freeze de aynı şekilde çıkarsa böyle bir ihtimal yüzde sıfır sıfır bir bayağı güzel olur. Şu bo bayağı, bayağı iyi olacak bu arada. Bize üç bin, yani iki bin beş yüz ekstra hasar verecek. Normalde benim ekipmanlarımda beş yüz hasar falan var, atak var. iki bin beş yüz ekstra atağım olacak. Bu bayağı iyi. Artı bunu, e, kullanabileceğim şeyde, e, arenada çok fazla kullanacağım bu ekipmanı. O yüzden bayağı güzel olacak ya. Vallahi tatlı olacak. iki yüz otuz binde altın şey veriyor, kredi veriyor. Kreditten yana, yana bayağı bir sıkıntım var şu aralar. Geliştiremiyorum karakterlerimi. Onları da dengelemeye çalışıyorum. Evet hocam, artık bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitse ben unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.